Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Geçen hafta filmler videosunu bu sefer part ikisini çekiyorum. Bu filmimizin adı Bir Dilek Tuttum arkadaşlar. Bu Bir Dilek Tuttum filmi parçalanmış bir aile aileden bahsediyor. Osako ve Ryuji adında iki kardeş vardır. Osako annesi, büyük babası, büyük annesiyle kalıyor. Yanardağlı bir şehirde kalıyor. Böyle her zaman yanardağ patlayacak gibi geliyor ama patlamaz, patlamıyordur. Mesela dede- dedesi hep ona tatlı yapıyor böyle. E, Ryuji ise babasıyla babasıyla kalıyor. Babası müzisyen, müzik çalıyor, gitar çalıyor hep. Bunun yönetmeni Hirokazu Kore'de arkadaşlar ve bu Osako ve Ryuji kardeştir. Gerçek hayatta da kardeş. Ee, arkadaşlar Osako ailesinin birleşmesini istiyor ama Ryuji pek istemiyor onu. Sonuçta küçük kardeş. Bunlar tren raylarında e, arkadaşlarıyla birlikte dilek tutmaya gidiyorlar. Osako ise ailesinin birleşmesini istiyordu. Yani yolda böyle hep kendi kendine diyordu ama tren raylarına gittiğinde hiçbir şey dilemedi. Ryuji ise babasının güzel bir işte olmasını istiyordu ve gerçekten de oldu yani. O tren raylarında diledikleri dil- dilekler bazıları oluyor, bazıları olmuyor. Mesela Osako'nun arkadaşı köpeği ölmüştü ve köpeğinin yaşamasını istiyordu ama bu olmadı. Mesela Osako'nun kardeşi olan Ryuji babasının güzel bir işi olsun diye işi olsun diledi ve gerçekten de bu oldu arkadaşlar. E, bu iki bin on bir yapımlı Japon bir film arkadaşlar. Ya film aslında parçalanmış bir aile, neyse. Osako dediğimiz gibi yanardağlı, volkanikli bir şehirde yaşıyor ve bunların şehirleri gerçekten de ayrı arkadaşlar böyle. Babasıyla kalıyor birisi, diğerisi annesiyle kalıyor. Böyle birbirlerini özlüyorlar tabii ki de ama yapacak bir şey yok zaten. Yani böyle bu dedesi Osako'ya böyle çok güzel bir tatlı yapıyor böyle her zaman. Ryuji de babası müzisyen, gitar çalıyor her zaman böyle. Onların arkadaşları var. E, Ryuji'nin arkadaşı, bir arkadaşı çok güzel resim yapmak istiyor. Diğeri oyuncu olmak istiyor. Osako'nun arkadaşı da Beyblade'leri çok seviyor. Köpeği ölmüştü. Köpeğinin yaşamasını istiyor ve bunları tren raylarında söylüyorlar arkadaşlar. Ve tabii ki de dediğimiz gibi daha önceden bazıları gerçek oluyor. Bazıları yani bazıları dileği kabul oluyor. De, bazılarında olmuyor. Örnek verdiğimiz gibi deminden de. E, bu filmi anlattım bu kadardı arkadaşlar. Beni bana abone olup beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.